Merhabalar. Bugün size terleme botoksundan bahsetmek istiyorum. Önümüz yaz, havalar ısınmaya başladı. Dolayısıyla terleme kaçınılmaz oluyor. Hepimiz terlemeliyiz. Terlemek aslında fizyolojik bir şey. Cildin nefes aldığını gösteren bir durumdur. Ama bazen bazı bölgeler, eller, ayaklar, koltuk altı, baş gibi bizi rahatsız eden, sosyal ortamlarda sıkıntıya sokan, hatta ne yazık ki kokulara sebep olan aşırı terleme durumları karşımıza çıkabiliyor. Bu sosyal problemlere örnekler verecek olursam, eli çok terleyen bir insan yeni tanışmış, sevgili yapmış, sevgilisinin elini tutmaktan kaçınıyor çünkü elleri ıslak. Ya da ayakları çok terleyen bir insan hijyenine ne kadar dikkat ederse etsin, kapalı ortamda tüm gün terleyen bir ayak ne yazık ki gün sonunda kokacaktır. Bu da kişiyi gerçekten e, sosyal yaşamında olumsuz etkileyecektir. Yine koltuk altının terlemiş olması e, hem görüntü olarak kıyafetlerin ıslanmasına hem de oluşan kokunun kişinin özgüvenini olumsuz etkilemesine sebep olmaktadır. Ama bunlar çözümsüz problemler değil. Peki terleme tedavisinde neler yapılabilir? Burada bir cerrahi olmayan, basit olan ama tekrarlanması gereken uygulamalar var. Ben bunlardan bahsedeceğim size. Bir de cerrahi olan uygulamalar var. Bunu biz plastik cerrahlar yapmıyoruz, göz cerrahları yapıyor. Detaylı bir şekilde onlardan eğer e, kesin çözüm istiyorsanız detayları öğrenebilirsiniz. Ben bugün terlemenin tedavisinde botulinum toksin uygulamalarından bahsedeceğim. Yani botoks nasıl kaslarımızın çalışmasını durdurup kırışıklıklarımızı azaltıyorsa aynı zamanda ter bezlerinin çalışmasını azaltıp fazla terlemeyi, fazla üretimi de engelliyor. Hatta koltuk altı bölgesindeki kılların zayıflamasını ve bu bölgede kıl batığına bağlı, kıl köklerindeki ter bezlerinin çok çalışmasına bağlı hidradenitis suppurativa hastalığının, bunu yaşayanlar bilir. Bu hastalık ne diye bilmiyorsanız boş verin, <laughs> bilmeyin. Yani orada kıl köklerinin iltihaplanıp sürekli yara oluşturması durumu bunun da önüne geçebilmektedir. Koltuk altımıza, elimize, ayağımıza ya da ensemize, saçımıza botoksu yaptık. Etkisi ne kadar sürecek? Ne kadar sıklıkla tekrarlamalıyız? Bu bölgelere yapılan botoks uygulamasının etkinliği altı sekiz aya kadar sürmektedir. Tabii kişiye göre değişiyor. altı ayda biten de var, bir yıla yakın etkisi olan da var. Bu biraz sizin terleme paterninizle ilgili. Genelde biz baharın başladığı zamanlarda, bahar aylarında da terlemenin artacağı dönemlerde yapıp tüm yazı da kapsayacak şekilde, tam sonbaharı da içine alacak şekilde olduğuna da baharın, ilkbaharın başladığı zamanlarda yapmayı öneriyoruz. Eğer yılda bir kere yaptırıyorsanız. Yılda iki kere yaptırıyorsanız zaten kışın da terleme problemi yaşayan çok insan var. Bir kış başında bir de yaz başında yapılması önerilebilir.
E, hastalarımdan ya hocam zararı olur mu? Terlemek sonuçta fizyolojik bir şey. E, olumsuz etkisi olur mu gibi sorular alıyorum. Haklısınız, bu kaygıyı gütmeniz normal. Biz burada şundan eminiz. Vücudumuz, derimiz nefes almaya devam ediyor ve gün içerisinde terlememiz gereken miktarın tamamını terleyebiliyoruz. Ve terlemeyi vücutta homojenize ediyoruz. Belli noktalardan çok olmasını değil, aslında tüm vücuttan eşit bir şekilde salınmasını sağlıyoruz. Tüm bu bölgelerde krem anestezisiyle uygulamayı yapabiliriz. Ağrısızdır neredeyse ama eller ve ayaklar biraz daha hassastır. Ağrı duyusu daha fazladır. O yüzden bu bölgelerde sinir blokları yaparak, yani eli ve ayağı tamamen uyuşturarak yapmak hastayı daha konforlu yapacaktır, daha iyi hissettirecektir. Ama ağrı eşiğiniz yüksekse sadece krem sürülerek de yapılabilir. Etkisini işlemi uyguladıktan sonra standart botoks uygulamalarındaki gibi bir hafta on gün içerisinde gösterecektir ve yedi sekiz ay boyunca kuru bir şekilde devam edeceksiniz. Cerrahi olan uygulamaların adına ise sempatektomi denir. Burada işlem kalıcıdır. Terlemeyi tetikleyen ganglionlar iptal edilir. Biraz ağır bir cerrahidir. O yüzden insanlar daha çok böyle basit, yılda bir kere iki kere giderim yaptırırım diye e, toksin uygulamaları, botoks uygulamalarını çok tercih ediyorlar. O yüzden bu konuyu biraz detaylandırmak istedim. Sormak istediğiniz daha farklı sorular varsa konuyla ilgili sorularınızı bekliyorum. Beni hem Instagram'dan hem YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı ve güzel kalın.